Dün akşamın belki önemli haberlerinden bir tanesiydi. Tabii ki masaya sabaha taşıdık. Türk sanat müziği sanatçısı Müzeyyen Senar'ın İzmir'in Urla ilçesindeki yaşlı bakım evine götürüldüğü bildirildi. Şimdi Bodrum ilçesindeki evinde yaşamını sürdüren Müzeyyen Senar'ın sağlık durumunun yaşlılığa bağlı nedenlerden dolayı ağırlaşması üzerine ailesi tarafından da iyi şartlarda bakımının yapılabileceği bir merkeze sevk edilmesine karar verilmiş. Senar, Bayram Sokak'taki evinden özel bir ambulansla alınarak kızı Feraye Işıl tarafından İzmir'in Urla ilçesindeki Darüşşafaka Yaşlı Bakım Evi'ne götürülmüş. Senar'ın kızı Feraye Işıl, annesinin rahatsızlığının ilerlemesi üzerine başka bir yere götürmeye karar verdiklerini söylüyor. Annesinin daha iyi koşullarda bakımının sağlanacağını ifade eden Işıl, sürekli kontrole götürülmesi gerekiyordu. Devamlı doktor ve hemşire kontrolü altında olması gerektiğinden İzmir'in Urla ilçesinde bulunan Darüşşafaka'nın yaşlı bakım merkezine götürdük diyor. Senar'ın felç rahatsızlığı da bulunduğunu bildiren Işıl, iyi bakılması gerekiyor. Bundan sonra yaşamına orada devam edecek. Ben de mümkün olduğu kadar yanında kalmayı düşünüyorum diye konuşmuş. Yani Bodrum'daki evinden şu anda İzmir'deki Urla ilçesindeki Darüşşafaka Yaşlı Bakım Evi'ne bu nedenlerden dolayı götürülmüş efendim.
Doğru.
Yani.
Dün ben de bu haberi okuduğumda akşam Feraye'yi aradım. Uzun zamandır göremiyordum da. Hem hasret giderdik. Eski tanırım arkadaşımdır. Feraye dedim, niye anne de işte bakım evine?
Bakım evine.
Ya Salih dedi, huzur evi değil bakım evi.
Evet.
Sen benden iyi biliyorsun dedi. Evet dedim, biliyorum. Ve dünya paralar.
Bunu geçenlerde konuşmuştuk.
Dünya paralar.
Bağışlar, şunlar, bunlar değil mi? Bir şeyler, bir şeyler.
Dünya paralar ama Darüşşafaka'nın yeri o kadar çok pahalı bir yer değildi belki de.
Şimdi
Kim vardı
bir niyet,
Bir de Bodrum'da.
Darüşşafaka rezidans
Çünkü
Ay yok,
bir şey söyleyeceğim.
Darüşşafaka vakıftır ya biraz da yani.
Urla'da.
Vakıftır.
Hani özel Pendik'teki gibi bilmem Darıca'daki gibi yerler var ya, oralar gibi değildir herhalde.
Vakıflar da hiç fark etmiyor. Şöyle fark etmiyor. Oranın da bir gideri var. Oradan da bir para kazanılıp yenisini yapmaları için bir vakıf işletmesi var. Dolayısıyla paralı. Para ödeyerek
Hayır, parasız olduğunu söylemiyorum. Hani acayip paralı deyince hani çok pahalı bilmiyorum.
ama
Vakfın yeri daha belki daha uygundur. Öyle mi?
ben Feraye'den direkt öğrendiğim kadarıyla bayağı paralıymış.
Paralı
Ama Müzeyyen Hanım olduğu için belli bir indirimde yapmışlar.
yapılmış.
yapmışlar.
Fiyatlarını bilmiyorum. Sorup öğrenmedim.
Ay evet.
Önemli de değil benim için onun ne kadar olduğu. Çok bakıma muhtaç. 98 yaşında.